Fenerbahçe'de gösterdiği başarılı performansla dikkat çeken İsmail Kartal, geçtiğimiz aylarda İran Ligi'nin güçlü ekiplerinden Persepolis'in başına geçmişti. Tecrübeli teknik adam, göreve geldikten sonra Fenerbahçe'den eski öğrencisi Serdar Dursun'u transfer ederek ilk hamlesini yaptı. Bu transferin ardından Persepolis, ligde büyük bir çıkış yakaladı ve Kartal yönetiminde hiç kaybetmeden yoluna devam ediyor. Son olarak Persepolis, İran Ligi'nin 23. haftasında Malavan'ı 2-0 mağlup etti ve liderlik koltuğuna oturdu. Serdar Dursun parlıyor. Mücadelede 16. dakikada Ali Alipour ve 67. dakikada Serdar Dursun'un attığı gollerle Persepolis galibiyete ulaştı. Serdar Dursun, İran Ligi'ndeki 5. maçında 3. golünü atarak takıma önemli bir katkı sağladı. İsmail Kartal yönetiminde Persepolis, ligde oynadığı son 6 maçta 4 galibiyet ve 2 beraberlik aldı. Bu sonuçlarla birlikte Persepolis maç fazlasıyla liderliğe yükseldi ve şampiyonluk yolunda önemli bir avantaj yakaladı. Bugün Barcelona gibiydik. Maç sonrası konuşan Serdar Dursun, takımının performansını överek şunları söyledi. Zor bir maç geçirdik ve takımımla gurur duyuyorum. Bugün Barcelona gibiydik. Bundan dolayı çok mutluyum. 10 numara gibi oynuyorum ve takımımın başarısı için sahada her şeyimi veriyorum. İran Ligi'nde liderliği ele geçiren Persepolis, milli aranın ardından 29 Mart'ta alt sıralarda yer alan Şams Azar'a konuk olacak. Fenerbahçe'de rekorlar kıran İsmail Kartal'ın, Persepolis'i de şampiyonluk yarışına sokması büyük takdir topluyor. Fenerbahçe'de kazandığı tecrübeleri İran'da sahaya yansıtan tecrübeli teknik adamın, Persepolis ile nasıl bir sezon geçireceği büyük bir merak konusu.